Hem mesela zamanımızda umumileşen Avrupa'yı kıyafet hususunda Bediüzzaman Hazretleri bir vesile ile şunu belirtiyor. Dünyaca büyük makamlarda bulunan, büyük makamı dünyaca, dince, ahiretçe, faziletçe yok, dünyaca bulunan bedbahtlar dediler. Bedbahtlar dediler. Sen, yani ustada diyorlar bunu, sen 20 senedir bir tek defa takkemizi, yani şapkamızı, getirdiğimiz inkılap yaptığımız şapkamızı başına koymadın. Eski ve yeni mahkemelerin huzurunda başını açmadın. Eski kıyafetin ile bulundun mahkemelerde bile. Üstad hiç taviz vermiyor. Hiç. Halbuki 17 milyon o zaman Türkiye'nin nüfusu 17 milyon bu kıyafete girdi. Ben de dedim 17 milyon değil. Belki 7 milyon da değil. Belki rızasıyla ve kalben kabulüyle ancak 7 bin Avrupa perest sarhoşların kıyafetlerine ruhsat-ı şer'iye ve cebri kanuni cihetiyle girmektense, ruhsat-ı şer'iye nerede? Cebri kanuni sebebiyledir. Bu İslam'da, İslam hukukunda geçer ve izahat verilir, örnekler verilir, tatbikatları gösterilir. Buna ikrah-ı mülci diyor İslam hukuku. Onu da kaydettim az önce var. İkrah-ı mülci, illa ukrihe ayetinden alıyorlar. İkrah-ı mülci. Ne demek ikrah-ı mülci? Tarif ediyor şimdi İslam hukuku. Bir kuvvet sahibi, devlet gücü içinde veya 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 sana şeriata, dine muhalif teklifte bulunuyorlar. Tekliflerde bulunuyorlar. Ne yapacaksın? Eğer bu teklifi yapmazsan kulağını kesecekler, gözünü çıkartacaklar, elini kolunu kesecekler gibi cezaları da var. Ölmeyebilirsin de ölebilirsin de. Böyle tarif ediyor şimdi İslam hukuku. Bu durumda ne yapacaksın? Bir sahabe hadisesi var. Ayet onu haber veriyor. Bu durumda direnirsen, elimi kesersen kes dersen, direnirsen ve buna direndiğinden dolayı rağmen vefat edersen şehitsin ve azimeti takip etmişsin. Ahiretin fevkalade mükemmeldir. Yok, cebir olduğunda burada diyor işte cebir kanuni, cebir olduğundan dolayı dayanamazsan kalben kesin ve kesin kabul etmemekle beraber o teklifleri onların zulmünden kurtulmak için zahiren evet dersen bu bir ruhsattır. Ha, şimdi bu ikrah-ı mülciyi Üstad Kastamonu'dan buradan anlatacak. Kastamonu yok. Kastamonu'dan anlatacak. Veyahut da şuralardan aldık onu şeyini.
Karşısında, ikrah-ı mucinin karşısında ikrah-ı gayri mülci tabiri vardır. Tabiri, yani fıkıh tabiri vardır. Nedir ikrah-ı gayri? Onun da açıklamasını veriyorlar. İkrah-ı gayri mülci demek, bu zamandaki pek çok Müslümanların zaruret dedikleri olan, ama bu zaruret alakası olmadığı halde darb, dövülme, haps, hapsedilme, işinden uzaklaştırılıp maaşının kesilmesi, bunlar yazılı şeyler gibi muameleler ve cezalardır. Bunlar ikrah gayrimülcidir. Burada asla ruhsat yoktur.
Burada
Asla ruhsat yoktur.
maaş gidiyor.
Maaş gidiyorsa şey yaparsın. Mübarek tavukları bakarsın, yumurta Allah tarafından çıkartıyorlar, onları satarsın. Şöyle diyor, Kastamonu 105. Evet, hayat-ı dünyeviyenin muhafazası için zaruret derecesinde olmak şartıyla.
Ama hayatın muhafazası için.
Tabii öldürecekler.
Evet.
Şartıyla bazı umuru uhreviyeye muvakkaten, geçici olarak o bela geçiciye dek tercih edilmesine ruhsat-ı şer'iye var. Fakat yalnız bir ihtiyaca binaen helakete sebebiyet vermeyen, ikrah-ı mülciyi anlatıyoruz.
İşte bura önemli. Helakete
Sebebiyet vermeyen, helakete sebebiyet vermeyen. Bunları niye Cemil yaymıyorsun dünyaya, bütün nurculara? Vermeyen bir zarara göre tercih edilmez, ruhsat yoktur. Halbuki bu asır, bu asrın insanları, bu cemiyetin içerisinde kalanlar, o damar insaniyi, dünyevi hayatı koruma damarını o derece şırınga etmiş ki küçük bir ihtiyaç ve adi bir zarar dünyevi yüzünden elmas gibi umuru dünyayı terk eder.
örnekleri o kadar var ki.
Çok var da bu bir küçük miktar şey yaptık. Terk eder. Kastamonu Lahikası 105. Evet. Cihetiyle, yani niçin dedik bunu burada? Ruhsat-ı şeriye ve cebri kanuni. Kanun seni cebrediyor, mecbur ediyor. İstemiyorsun ama enseden yakaladı. O cihetle ruhsata girmektense azimet-i şeriyeyi ve takva cihetiyle 7 milyar zatların kıyafetlerini, İslam dünyasının, İslami hayatı yaşayan devrelerdeki Müslümanların kıyafetlerine 7 milyar.
Bu da 7 milyar.